Bir stili dört farklı şekilde tanımlayabiliriz. Bunlar class, tag, ID ve compound stillerdir. Class, sayfa içinde seçtiğiniz herhangi bir nesneye veya herhangi bir alana uygulayabileceğiniz stillerdir. Class olarak tanımladığınız stilleri Properties panelinde, yani özellik denetçisinde görüntüleyebilirsiniz. Bu şekilde sayfa içinde seçtiğiniz herhangi bir nesneye özellik denetçisinden bu stili uygulayabilirsiniz. Tag, sayfa içinde kullandığınız herhangi bir etikete uygulayabileceğiniz stildir. Bu şekilde herhangi bir stil tanımladığınızda sayfa içindeki bir etiketin görünümünü düzenlemiş olursunuz. Örneğin tüm paragrafların arka planlarının sarı olmasını P etiketinin stilini tanımlayarak belirleyebilirsiniz. ID, sayfa içinde isimlendirilmiş bir nesneye stil atamak için kullandığımız bir tanımdır. Sayfa içinde isimlendirilmiş nesnelerin tekil olması gereklidir. Örneğin sayfa içinde herhangi bir paragrafa bilgi ismini verdiyseniz sadece bu paragrafın görünümünü düzenleyecek bir stil oluşturabilirsiniz. Compound veya bileşik stiller ise yukarıdaki birden fazla stil tanımlayıcısının bir araya gelerek oluşturduğu stil tanımıdır. Örneğin bilgi isimli paragrafın içindeki linkin görünümünü böyle bir bileşik, yani compound stil tanımlayarak ayarlayabilirsiniz.